Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kudret narı macununun nasıl yapıldığını ve hangi hastalıklara iyi geldiğini anlatacağım ve videosunu çekeceğim. Önce kudret narlarımızı toplamamız gerekiyor. Kudret narı yanık tedavilerinde antibiyotik etkisi yapar, kanseri önler, kanı temizler, kalp krizleri riskini azaltır, çıbana iyi gelir, yaraya iyi gelir, kan şekeri seviyenizi dengeler, kilo vermeye birebir yardımcı bir doğal e, ilaçtır. Nasıl olduğunu size, nasıl yapıldığını, günde kaç kere kullandığınızı anlatacağım videomda. Öksürük ve astıma iyi gelir. Ciğer e, hasarlarınızı temizler. Birçok hastalığa iyi gelen doğal bir antibiyotiktir. Kalp krizini önler. Şimdi kudret narlarımızı şöyle kopartıyoruz. Bakın şöyle çekeyim olmuşlarını. Sarı olanları toplayacaksınız. Ee, bu turuncu olanları toplamazsanız yeşilleri hiçbir şekilde fayda etmez. Asistanıma da uzatıp veriyorum. Şöyle nasıl kopartacağımızı size söyleyeyim. Şöyle dalı var. İnce bir dalı. Daldan kopartacaksınız. Çok dar bir yere girdim. Buraya birisi araba park etmiş. Araba park ettiği için rahatça girip toplayamıyoruz. Olmamışlarını da size şöyle göstereyim. Bunlar da yeşil olmamış ama yarına kadar kesinlikle olur. Macunun nasıl yapıldığını göstereceğim çekimimde size. İzlemeye devam edin. Şimdi bahçenin içine de girdik. İç tarafında da bakın olmuşlar turuncu turuncu. Ama daha çok olmamışlar var. Şöyle göstereyim olmuşları. Daha çok olmamışlar var bakın küçük küçük. Bunlar bir günde olup patlayıp yarılıyorlar. Şöyle göstereyim. Bazı arkadaşlar yeşilinden yapıyorlar ama yeşili kesinlikle olmaz. Dikkatli olun. Pazardan da alırken turuncusunu alacaksınız. Şöyle göstereyim bakın maşallah. Çok verimli. Gübreli bir bahçede çok güzel oluyor. Bunu her sene ekmenize gerek yok. Birkaç tanesi yere düştüğü zaman e, oluyorlar.
Çiçeği sarı renk.
Evet, bu da çiçeği gördüğünüz gibi. Yaklaştır, çiçeği de çekelim. Allah neler yaratıyor. Rengi çok güzel. Bu rengi,
Bahçede kedi var.
evet, bu rengi hiç kimse tutturamaz. Maşallah. Allah'ın hikmeti. Narlarımızı topladık. Çok güzel olmuş. Şahane renkleri var. İnşallah yapılışını da size göstereceğiz.
Abicim.
Şimdi kudret narlarımı kabıma aldım. Yapılışını da sizlere göstereceğim. Şimdi kudret narımın yapımına başlıyorum.
Kudret narım gördüğünüz gibi dalında böyle açıldı. Ama açılması hiç fark etmiyor. Olgunlaşmış demek. Şimdi elimle şöyle çekirdeklerini çıkartacağım ilk olarak. Kesinlikle bıçak değdirmiyorum. Siz de bıçak değdirmeden yapın. Kudret narına bıçak değmeyecek macununu yapma esnasında. Şöyle çekirdekleri var. Çekirdeğini parmağımla çıkartıyorum. Kaşık hiçbir şey değdirmeden. Şöyle içerisini temizledim. Çekirdeklerini kullanmayacağız. Şöyle bir kavanozum var. İçerisine zeytinyağı doldurdum. Gerçek zeytinyağı olacak, sıvı yağ değil. Şöyle elinizde küçük küçük kavanozunuzun içerisine tamamını kopartacaksınız. Yine dediğim gibi bir tahta yardımıyla falan doğramayacaksınız. Tamamen elinizle kopartıyorsunuz. Ve dalından kopardığınız zaman kudret narlarını yıkamayacaksınız. Ben koparttım ve bir kağıt havluyla iyice üzerlerini sildim. Su değdirmedim. Tamamen doğal. Bakın şöyle de göstereyim. Kavanozumu bu şekilde dolduracağım. Şöyle videom çok sıkıcı olmasın diye kameramı bir süre kapattım. İçinin çekirdeklerini temizledim. Ve sonuncu kudret narım. Onun da içini şöyle göstereyim. İçi çekirdek dolu. Aynı şekilde bunun çekirdeklerini de boşaltıyorum. Ve elimle küçük küçük parçalıyorum. Kudret narının faydalarını videomun başında anlattım. Ee, dikkatli izlerseniz çok faydalı. Metabolizmanızı çalıştırıyor. Ülsere iyi geliyor. Zayıflamaya yardımcı. Birçok faydası var. Karaciğere faydalı. Videonun başını dikkatli dinlerseniz kesinlikle kudret narını hemen yapacaksınız siz de. Şöyle küçük küçük doğramaya devam ediyorum. Kavanozum gördüğünüz gibi yavaş yavaş doluyor. Dolunca üzerine biraz daha yağ ekleyeceğim. Üzerini tam kaplayacağım zeytinyağına. Bir parmak kalsa yeterli. Ben de bilmiyordum bu kudret narını. Renginden dolayı çok beğendim. Pazarda bir teyzemize sordum. Faydalarını bana anlattı. Hemen aldım. Birkaç senedir de yapıyorum. Kendim ekmeye başladım. Bir Ünal abimiz var, bahçesi var, o ekiyor. Ben ektim olmadı. O daha güzel baktığı için bahçesine. Onun bahçesinde daha güzel oldu. Şöyle kavanozumu iyice doldurdum. Üzerine de şimdi kavanozumun kalan yerine de zeytinyağımdan ekliyorum. Şöyle üzerine çıkmasına bir parmak kala bırakıyorum yağ eklemeyi.
Kapağını kapatıyorum. İki hafta bu şekilde karanlık bir yerde bekleyecek. Çekirdeklerini de atmıyorum. Bir gazete üzerine serip balkonda kurutuyorum çekirdeklerini. Kuruduktan sonra bunu bir saksıya ekebilirsiniz, bahçenize ekebilirsiniz. Yalnız gübreli ve güneş gören bir yerde olması gerekiyor. Nereye ekerseniz orada çıkıyor. Çok arsız bir bitki ve çok faydalı. Şimdi iki hafta beklettikten sonra nasıl tüketeceğimizi size göstereceğim. Şimdi benim iki hafta önce yaptığım kudret narım vardı. Ee, onu açıp size nasıl tükettiğimi göstereceğim. Bu da yeni yaptığım kudret narım. Size videomda iki hafta sonra göstereceğim dedim ama sonra aklıma geldi. Hazırda kudret narım var. Onu da size göstermek istedim. O yüzden şimdi onu açıyorum. Kıvamını ben de sizinle birlikte göreceğim. Bakın çok güzel olmuş. Şimdi bu kudret narımızı bir çay kaşığı kudret narını bir çay kaşığı bala karıştıracaksınız. Yalnız gerçek bal olması gerekiyor balınızda. Şöyle içerisine koyuyorum. Kudret narı acı. Acı olduğu için kesinlikle balla tüketmeniz gerekiyor. Şöyle karıştırıyorum. Sabah akşam bundan şöyle bir çay kaşığı kadar yutmanız kafi. Aç karnına yemeklerden önce faydasını çok iyi göreceksiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi videomun başında izlerseniz kudret narının faydalarını videomun başında göreceksiniz. Pazar yerlerinde satılıyor. Her yerde bulabilirsiniz. Tavsiyem kendinizin taze taze yapmanız. Bu ne kadar durursa o kadar değerli oluyor kudret narı. Ben birkaç kavanoz yapıyorum. Gelecek seneye kadar e, beni idare ediyor. Ve isteyen arkadaşlarıma da veriyorum.